Yaşlı ve zengin bir adamın hepsi birbirinden zeki üç oğlu varmış. Bir gün amansız bir hastalıkla yatağa düşen yaşlı adam verasetini açıklamak için oğullarını yanına çağırmış. Oğullarım, benim vaktim geldi artık, ecel kapıda. Ben ölünce tabii ki mallarımın hepsi sizin ve siz çok zekisiniz ama siz mallarımı bölüşeceksiniz diye birbirinize düşmemeniz için şehrin kadısına gidin. O kadıya benim selamımı söyleyin. O size mirasınızı bölüştürür. Ve adam ölür. Oğulları da babasının isteği üzerine kadıya gitmek için yola düşerler. Tabii yeşillik yerlerden, gölden, yağmurdan, çamurdan falan geçerler. Derken önlerine bir adam çıkar ve bizim üç biradere sorar. Efendiler, ben devemi kaybettim. Siz yolda bir deve gördünüz mü der. Büyük kardeş sorar. Tek gözü kör müydü? Adam evet der. Ortanca kardeş sorar. Kuyruğu kesik miydi? Adam evet der. Küçük kardeş sorar. Bir ayağı topal mıydı? Adam ona da evet der. Bu sorulardan sonra üç birader devesini kaybeden adama, biz senin deveni görmedik derler. Adam birden sinirlenir. Ya nasıl olur? Hem bütün özelliklerini bildiniz hem de görmedik diyorsunuz. Ben de sizinle beraber gideceğim ve gittiğiniz yerdeki kadıya sizi şikayet edeceğim der. Biraderler de olur gel derler ve sonunda kadının yanına varırlar, huzuruna çıkarlar. Birader der ki, efendim, bizim babamız vefat etmeden önce mirası bölüşmemiz için size gelmemizi söylemişti. Biz de bu yüzden geldik. Kadı devesini kaybeden adama döner ve sen niye geldin der. Adam da, efendim, ben devemi kaybettim. Yolda bunları gördüm. Onlara devemi gördünüz mü dedim. Onlar da devemin bütün özelliklerini bildikleri halde görmedik dediler. Ben bunlardan şüpheliyim der. Kadı biraderlere döner ve sorar. Sen nereden bildin tek gözünün kör olduğunu? Efendim, yolda gelirken yeşillik yerden geçtik. Baktım ki yeşilliklerin hep bir tarafından yenilmiş, öbür tarafına yanaşmamış bile. Tek gözünün kör olduğunu oradan anladım. Peki sen nereden bildin kuyruğunun kesik olduğunu? Efendim, yolda gelirken deve pisliği gördüm. Devenin pislikleri hep dağınık düşmüş. Halbuki kuyruğu olsaydı hep toplu düşerdi. Oradan bildim kuyruğunun olmadığını. Peki sen nereden bildin bir ayağının topal olduğunu? Efendim, gelirken gölden geçtik. Baktım ki devenin üç ayağının tam izi, bir de yarım ayak izi var. Tek ayağının topal olduğunu oradan anladım. Kadı devesini kaybeden adama döner ve kardeşim bunlar senin deveni görmemişler der. Kadı o adamı gönderir ve düşünür. Ulan bunlar benden zeki. Ben bunlara nasıl miras bölüştüreceğim? Neyse, ben bunlara bir ziyafet vereyim, sonra da kapı arkasından dinleyeyim. Bakalım ne konuşuyorlar diye düşünür. Ve bizim üç biraderi evine götürür. Hanımına güzel bir ziyafet hazırlatır. Yemek gelir ve kadı, siz yemeğinizi yiyin, ben bir yere varıp geleceğim der ve kapı arkasına geçer. Büyük kardeş der ki, ya kuzu çok iyiymiş ama keşke köpek emmeseydi. Kadı şaşırır.
Ortanca kardeş der ki, ya şarap iyiymiş ama keşke mezar toprağından yapmasalardı. Kadı iyice şaşırır. Küçük kardeş de der ki, ya kadı iyiymiş ama keşke piç olmasaydı. Kadı bu lafı duyar duymaz gelenlerin zeki olduğunu düşünerek hemen araştırmaya gider. Kuzuyu aldığı adama bu kuzu ne süt emdi diye sorar. Adam da kuzunun annesi öldüydü, ben de kapının önünde yatan köpeğe emzirttim der. Daha sonra şarabı aldığı adama gider ve bu şarabın toprağı nereden diye sorar. Adam da vallahi bizim burada en güzel toprak mezarlıkta var. Ben de mezar toprağından yaptım der. Kadı ulan bunlar ikisini de bildi diye düşünerek annesinin yanına gider ve anne ben piç miyim diye sorar. Annesi de oğlum bir gün ormana odun toplamaya gitmiştim. Oduncunun biri başıma olmadık haller getirdi der. Kadı bu şaşkınlıklar içinde bizim üç biraderin yanına gider ve başlar sormaya. Büyük kardeşe, söyle bakalım kuzunun köpekten süt emdiğini nereden bildin? Nereden olacak? Bak kuzunun budunun bu kenarında yağ olmaz. Ama köpeği emdiği için burada yağ var. Ortanca kardeşe, söyle bakalım şarabın mezar toprağından olduğunu nereden bildin? Nereden olacak? İçiyorum içiyorum, zevk yerine keder veriyor. Ve küçük kardeşe sorar. Söyle bakalım, sen benim piç olduğumu nereden bildin? Nereden olacak? Piç olmasan girişe o bayrağı asmazdın.